Sen çok kötü bir kadınsın Sibel. Erhan'ı asla mutlu edemeyeceksin.
Göreceğiz.
Erhan Yıldırım, Sibel Koraslan hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ben artık eski Elif değilim. O kadar bana yakışmayacak şeyler yaptım ki. Ben sevmediğim bir adamla birlikteyim. Tam imzaları atıp evet diyeceğiniz anda bir anda herkesin içinde söylerim gerçekleri.
Ego dizisinin geçen bölümünde Sibel, Elif'i kendi düğününe davet ediyor. Sibel, Elif'in hem kızdırmak hem de kıskandırmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Tamam. Akşam geldiğinde edersin. Seni Tuncay'la bekliyorum. Ama gelmezsen de anlayışla karşılarım. Yani Erhan'ın başka bir kadına aşık olmasını kaldıramayabilirsin tabii.
Elif de Tuncay ile sevgilimiş gibi katılıyorlar düğüne. Elif'in aklında bir plan var, bu evliliği onlara zehir zemberek etmektir. Elif, Sibel ile Erhan tam evlenecekleri anda her şeyi Erhan'a söyleyecektir. Lakin Sibel, Erhan ile evlenmeyi kabul etmeyecektir ve Erhan buna bir anlam veremeyecektir. Ve Erhan Sibel'in peşinden koşup evlenmek için ısrar edecek lakin Sibel verdiği karardan dönmeyecektir. Bu sıralarda Tuncay'ın eski sevgilisi gelip çocuğunu alıp gidiyor. Tuncay çocuğunu her yerde arayıp buluyor. Ve eski sevgilisinin elinden çok kötü bir şekilde çocuğu alıyor. Bütün bunlara şahit olan Elif, Tuncay ile evlenmekten vazgeçiyor. Elif artık bütün gerçekleri Erhan'a tek tek anlatıyor.
Elif bak böyle bir şeye asla izin veremem, tamam mı?
Tuncay, bak ben sana verdiğim sözü tutacağım. Boşandığın zaman seninle evleneceğim. Ama önce ikisinden de intikamımı alacağım.
Ya sen niye anlamıyorsun beni? He? Niye anlamıyorsun sen beni? Erhan o bebeğin kendisinden olduğunu öğrenirse senin peşini bırakmayacak oldum, anladın mı?
Çocuğun babası Erhan olduğunu söylüyor. Ve çok kötü şeyler yaptığını ve onu affetmesini ister Erhan'dan. Lütfen kanalımıza abone olunuz, eğitim hayatıma destek olmak için.